Biraz uzak kaldınız.
Yo, yani yapıyorum aslında ama yani görüşmelerim var. İnşallah yapacağım.
Ha, sektörü mü bu aralar çok böyle hani iş yapmak anlamında şey mi bulmuyorsunuz bu sıralar? Hani biraz bekleme modunda mısınız?
Yo, hiç öyle bir şey. Yo, hiç o modda değilim. Daha çok çocuklarlayım zaten. Onlarla vakit geçiriyorum. Onlarla ilgileniyorum.
Anladım.
Bir şeyler gelirse de işte.
Sizi nasıl bir proje gelirse cezbeder? Yani ne olsun istersiniz içeriğinde, senaryosunda?
Bilmem yani hiç öyle bir kafamda şu olsun ya da bu olsun diye bir şey yok yani.
Bir kriteriniz var mı?
Ne gelirse okuyorum. Konuşuyoruz menajerimle. Değerlendiriyoruz bakalım.
Alişan Bey'in etkisi oluyor mu? Hani evet ya da hayır derken illaki o da bir fikrini söylüyordur.
Yo, yani hiç öyle bir ona şu olsun bu olsun diye tabii ki sormadım. Ben önce kendim okuyup karar veriyorum. Tabii ki de ona da hani bak böyle bir şey var sence nasıl diye soruyorum ama yani öncelik tabii ki benim fikrim yani.
Hani karar merci Alişan Bey değil herhalde.
Yok. Hayır, herkesin kendi kararı kendine.
<laughs> Anladım.
Bir ara ticaretle uğraşıyordunuz. Son durum nedir?
O çok eskiydi ya.
Bıraktınız mı yoksa
3 sene, 3-4 sene oldu yani neredeyse. Yapmıyoruz artık onu.
ha yapmıyorsunuz?
Evet, bırakmıştık. Öyle.
Dizilerle yani nasıl bir izleyici misiniz? Bu dönem hani nasıl geçiyor? Oturup ekranda böyle izler misiniz?
İzliyorum. Aslında normalde izlemem. Sadece şu an bir tane dizi izliyorum. Onu da herkes çok izle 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 dediği için gerçekten güzel bulduğum bir dizi var. İzliyorum.
Şu, ha, Cuma günleri.
Cuma günleri.
<laughs> Dönem dizisi herhalde değil mi?
Evet. Yok ya Yalı Çapkını.
Ha, onu <laughs> Ben de tam gününü bilmiyorum da.
Evet, Cuma'ydı galiba. Bilmiyorum Cuma herhalde Cuma'ydı. Aynen izliyorum onu izliyorum.
Arka sokaklarda mesela aynı saate denk geliyor. O da dönemde siz de oynamıştınız.
Evet o da benim eski. Evet 2 sene oynamıştım aynen.
İzliyor musunuz? Takip ediyor.
Ya bazen denk geliyor öyle bir bakıyorum falan ama oturup hani özellikle izlemiyorum yani.
Sektörün içinde olan bir isim olarak şu anda hani bir TV izleyicisi olarak hani sizin gözünüze ne ilişiyor? Hani neyi sevmiyorsunuz dizi izlerken ya da senaryoların içinde hani size ne olumsuz geliyor ya da hani neyi görmek istemiyorsunuz?
Ya şimdi yalan söylemeyeyim. Gerçekten oturup izlemiyorum işte. Sadece izlediğim tek bir dizi var.
Anladım.
O yüzden çok eleştiri anlamında bir eleştirim olmayacak.
Anladım.
Ya kendim için de yani benim içime sinen, benim kriterlerime uyan her şeyi seviyorum. Öyle bir hani sınırlamam ya da şunu güzel, bu çirkin diye bir şey yok.
Ha, bir izleyici olarak sordum. Hani neler sizi ekranda gördüğünüz <laughs> izleyici de
İşte izleyici değilim. <chuckles> İzleyici değilim yani. Sadece bir dizi izliyorum. Onu aynen.
tek dizi.
Genelde hep böyle şey başka film falan izliyorum.
Diziler uzun dizi sürelerinden dolayı mı sıkılıyorsunuz ve izlemiyorsunuz yoksa ha TV izlemeyi sevmiyorsunuz.
Televizyon izlemeyi sevmiyorum diyeyim. Aynen. Aynen.
Anladım.
Bir kışları işte böyle bir yarışma programı var. Onu izliyorum. Onun dışında bir şey izlemiyorum.
Anladım. Alişan Bey izliyor musunuz? İzler genel.
Yani genelde yalan söylemeyeyim sabahları hep bir koşturmam bir şeyim olduğu için çok oturup onu da izlemiyorum.
Onu da izleyemiyorsunuz.
Denk gelirse evde olursam izliyorum.
Anladım.
Evdeyken izliyorum ama zaten genelde dışarıda olduğum için çok izleyemiyorum.
<laughs> Vakit kalmıyor.
<chuckles>
Peki var mı başka bir şey Hakan Bey?
Yani kayınvalidenizle barıştınız mı? Onu soralım efendim.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.